Bugün muhtarımızın aracılığıyla bugün sizlerle birlikte dijital köy buluşmaları kapsamında buluştuk. Bu kapsamda robotik kodlama, 3 boyutlu tasarım ve oyun geliştirme eğitimleri ile ilgili sizlere farkındalık çalışması sunacağız. Muhtarımızla beraber bu köyde bu tarz etkinliklerin artması için çabalayacağız. Şimdi Gülcan Hocam, denemeyenlere siz gözlükleri denetin. Etrafınıza bakabilirsiniz 360 derece. Başlatıyorum şu anda. Hareket başladı mı? Yolculuk başladı mı?
Başlamadı, daha yeni başlayacak.
Tamam. Başınızı çevirin. Yukarıya bakabilirsiniz.
Şemsiye gibi kayalıklar.
Tamam. Etrafa bakabilirsiniz. Yukarıya bakabilirsiniz. Neler var? Yüksek sesle söyleyebilir misin?
Mağaranın içinden
Mağaranın içinden gidiyorsun, evet. Sahil şuraya alabilir miyiz?
Elde ettiğimiz ürünlerimiz. Bunları nasıl elde ediyoruz? Tamamen hepsi geri dönüştürülmüş birer plastik aslında. Mesela burada dikkat çektiğimiz bir ürünümüz var. Bunu gördüğümüz zaman sizlere neyi ifade ediyor? Robotumuz, ama biz bu robotu tamamen bu şekilde bütün halde elde etmedik. Bu robotu yapabilmemiz için bazı parçaları bir araya getirmemiz lazım. Bu tuşların her birinin bir işlevi var. Biz bunları kodladık. Normalde bu tuşlar tek başına çalışmıyorlar. Biz bilgisayar ortamına girdik. Robotumuzun beynini bilgisayarımıza bağladık. Sonrasında da kumandayla eşleştirip onu kodladık. Yanlara oynat şimdi. Gördün mü? Bunlara basacağız. Bunlardan birine basacağız. Deneyerek bul. Deneyerek bul. Daha iyi olur senin için. Dene bakalım. Bravo. Çok fazla döndük. Birazcık, birazcık diğer tarafa dönelim. Evet, tamam. Şimdi ileri doğru gitsin robotumuz. İleri buydu. Aşağıya doğru çekeceğiz. İleri. Evet. Gel bakalım. İleri doğru gel. İleri doğru gel. Bravo.
Vahap amcanın sana selamı var.
<laughs> Tamam.
Al bakalım. Bunu da iki yandan böyle bastırarak tutuyoruz. Tabii. İlerle. Hadi bakalım.
Yeni gelecekler. Geri geldi. Aynen. Şimdi kavran. Tut şu geri sokalım.
Neler var etrafında?
Taşlar var.
Taşlar var.
Atalım mı? Anam atıyor.
Sağınıza solunuza bakın. Gökyüzüne bakın. Mu?
Delelim mi? Delelim mi?
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm amca. Aleykümselam amca. Oğlum. Orada değil. Yaptı sana.
Bunlar bizim 3D tasarım ürünlerimiz. Bunları nasıl yapabiliriz sizce? Şu an buna dokunduğunuzda hangi malzemeden yapılmış olabilir? Bir tahmin edin bakalım.
Plastik.
İşte yazıcılar bu şekilde üzerinde zikzaklar çizerek tablonun üzerinde bu ürünleri oluşturuyor. Şu geçiyor bu. Bak şu şekilde.
Etkinliklerle ilgili detaylı bilgiler var. Onları da okuyarak yapabilirsiniz. İçerisinde fen deneyleri de bulunuyor. Öncelikle çocuklara robotik kodlama ve teknoloji ile ilgili farkındalık oluşturduk ve onlara atölyemizin hazırlamış olduğu Geleceğin Peşinde Bilimin İzinde dergisini dağıttık. Ve kadınlarımızla birlikte de 3 boyutlu sanal gerçeklik gözlüklerini denedik. Bununla birlikte robotik kodlama aktiviteleri sunduk. Özellikle Tuğrul Mahallesi'nde kadın sayımız fazlaydı ve kadınlara teknolojiyle fark yaratabileceklerini onlara anlattık. Normalde tarımla uğraşan bir kitle vardı ve biz teknolojinin farklı tarım yöntemlerini onlara paylaştık. Bunlardan birisi topraksız tarımdı. Topraksız tarımla küçük bir alanda daha fazla üretim yapabileceklerini anlattık. Teknoloji etkinlikleriyle onların biraz daha hayal dünyasını genişletmek adına örnekler sunduk. Teyzelerimiz vardı. Teyzelerimiz de sanal gerçeklik gözlüklerini denediler ve onların böyle bir şey denemesi bizi de mutlu etti. Biz bu proje kapsamında çocuklara ve kadınlara 13 ilçede ulaşmaya çalışıyoruz. Atölyemizdeki imkanları onlara ulaştırıyoruz. Teknolojinin çok önemli olduğu günlerden geçiyoruz. Yaşadığımız bazı sosyolojik olaylar bunu çok büyük örnekle gösteriyor. O yüzden herkesin teknolojiye bir şekilde tutunması ve hayatını ona göre şekillendirmesi gerekli. Bizler de 21. yüzyılın becerilerini hem çocuklara hem kadınlara farkındalığını oluşturmak için yoğun bir çaba içerisindeyiz.
Böyle bir etkinlik köyümüze ilk defa geliyor. Başkanımızın gerçekten çok güzel bir düşüncesi. Köyümüz için, kadınlarımıza, çocuklarımıza ilk defa böyle bir etkinlik köyde gördüler.
Ve ilki başardık yani böyle bir şey. Köyümüzde bizim telefonumuz zor çekiyor, internetimiz yok. Böyle bir mahrumiyet bir bölgesinde gibi bir şeyiz. Aslında şehre çok yakın olmamıza rağmen ve bu şartlarda böyle bir ortamda böyle bir dijital etkinliği getirdiğiniz için köyümüzü şanslı olarak görüyorum.
Şu anda çocuklarımız çok memnun. Şimdi bu güncel olaylardan çocuklarımız hep uzaktı. Şu anda o arkadaşlar eşliğinde o geniş açılarla tanıştılar. Ve şu anda oynuyorlar, kesim yapıyorlar. İşte hayata nasıl atılacaklarını zannedersem bu program eşliğinde daha iyi görecekler.
İyi bir şey oldu. Hem de görmüş oldum ben de şeyini yani o taktığımız şeyleri. Başka bir dünyalar varmış gibi görüyoruz. Çok sevdim, güzel. İlk defa böyle bir şey yaşadım, yani gördüm. Çok memnunum, iyi oldu.
Güzel oldu, eğlendiler. Eğlenceleri güzel oldu. Güzel günler geçirdiler, güzel oldu yani. Her zaman böyle şeyleri göremiyorlar zaten.
Bulmaca çözdük. Güzel, beğendim yani. Her zaman gelmek isterim. Çocuklar eğlendiler. Evet, Vahap Başkan'ı çok duyuyoruz. Yaptıkları işleri duyuyoruz. Güzel yani. Vahap Başkan herkes düşünüyor. Biz yaptıkları şeyleri duyuyoruz. Görüyoruz yani. Evet, hem kadınlara yönelik iş şeyleri var hem çocuklara. Güzel yani, beğendik. Teşekkür ederiz.
Robot deneyimledik. Satranç oynadık. Hoşuma gitti, çok güzeldi. Çok sevdim. Bugünü çok sevdim. Bir daha gelmenizi isterim. Vahap amca bu teknolojik ürünleri ve bu deneyimleri bizi ayağımıza kadar getirdiği için ona çok teşekkür ederiz.
Bugün etkinlik çok güzel. İlk defa denedim böyle bir şeyi. Okulda böyle etkinlikler yapılmıyor. Çok mutlu oldum. Etkinlikleri çok sevdim, çok eğlenceliydi ve bugün çok güzel bir gündü.
Çok güzel. Oo, şu baksana.